Merhaba, gelir artışı ve bolluk bereket seansına hoş geldin. Bu seansta gelir artışımızın ve bolluk bereketimizin önündeki gelirimizin artmasının, bolluğumuzun, bereketimizin artmasının önündeki blokajları, engelleri arındıracağız. Seansa geçmeden önce eğer ilk defa bu seansa katılıyorsan, bu seansı dinliyorsan, JAAS nedir? Sana biraz ondan bahsedeyim. Jean Adrienne arındırma sistemi sezgisellik kanallık yoluyla oluşturulmuş bir sistem ve kişinin, yani bizim hayatımızdaki herhangi bir konuda bizi engelleyen ve geride tutan blokajları arındırmaya yönelik bir araç ve sistem. Atasal, ailesel, karmik, negatiflikler, engeller, blokajları arındıran ve temizleyen bir yöntem, bir sistem. Ben önümde bir kitabım var. Kitabımla kas testiyle ilerliyor olacağım. Seans esnası boyunca oturur pozisyonda olmanı öneriyorum. Uzanır pozisyonda olursan, uzanırsan uyuyabilirsin. Seans sonuna kadar dinlemeni ve seansta benimle beraber olmanı istediğim için uyumamanı, yani uzanmamanı öneriyorum. Çünkü bu seansı sadece bir defa yapabilirsin. Bir daha yapamazsın. Tek seferlik olduğu için sonuna kadar seansta kalmanı istiyorum. O zaman yavaş yavaş seansa geçelim. Seans esnasında ben 3 tık dediğimde, maddelerle kas testiyle ilerlerken 3 tık dediğimde iki kaşının ortasına 3 kere tık yapmanı istiyorum. Bu iç benliğine anladım, onaylıyorum, tamam deme şekli. O yüzden 3 tık yapmanı isteyeceğim. Seansa geçebiliriz. Gözlerini seans boyunca kapalı tutacaksın. Gözlerini yavaşça kapat. Sessiz ve rahat olduğun bir ortamda ol. Omurgamızın ön yüzüne enerjimizi hizalıyoruz ve ilahi merkezimize geliyoruz. 3 kere derin derin nefes alıp vereceğiz. Gözler kapalı, derin bir nefes al. Ver. Al. Yavaşça ver. Son kez derin bir nefes al.
Ver. Açılış duasına geçiyorum ve başlıyorum. Var olan her şeyin yaratıcısı, çocuğun bu seansı dinleyen herkesi, bu seansı dinleyen grubu sana havale ediyorum ve onun yükselişe giden yolunu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürmemizi talep ediyorum. Bu seansı dinleyen herkesin gelir artışının ve bolluğunun bereketinin önündeki tüm engellerin, tüm blokajların arınmasını niyet ediyorum ve talep ediyorum. Senden bunların kaynağına götürmemizi talep ediyorum ki bunları yaratılmış oldukları yerde zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru tüm realitelerde ve zaman uzay sürekliliklerinde bu grubu, bunu dinleyen herkesin ruhunun en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim değil, senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. 3 tık. Bu seansı yapmaya iznim var mı? Evet var. Evet, bakmıştım. Tamam, emin olmak istedim. 9 işlem dosyasıyla başlıyorum. Sayfa seslerini duyabilirsin kitabı çevirirken. Hiç takılma. Sen teslimiyette ol, teslimiyette kal. İnanç dosyası geldi. Ben bir günahkarım. Böyle bir geçersiz varsayımımız varmış. Ben bir günahkarım. 3 tık. Üçleme dosyamız. Dayım. Başka birine ait olan bir takım üyesi müdahale ediyor. 3 tık. Bahaneler dosyamız. Bakalım neymiş? Ben bir kadın olduğum için zayıfım. 3 tık.
Üyelerden biri takım diğerine olan inancını yitirmiş. 3 tık. Diğerleri benden daha iyiler. 3 tık. Ruh ve takım arasında denge bozulmuş. 3 tık. Bekleyemem. Böyle bir geçersiz varsayımımız varmış. Bekleyemem. 3 tık. Başka 9 işlem dosyası yok. 3 tık. Şimdi kaynak dosyasına geçiyorum. Yani söz konusu etkinin kökeni neymiş, buna bakacağız. Değişimden kaçınma adına kendini sabote etme. 3 tık. Kendimizi sabote ediyormuşuz. Olguya geçiyorum. Doğumda ölüm anne. 3 tık. Başka olgu yok. 3 tık. Ruh tepkisine geçebilir miyim? Evet. Ruhumuz nasıl bir tepki vermiş travma sonucu?
Olgu içsel olumlu niyetleri bir şekilde ters döndürmüş. 3 tık. Arınmalara geçiyorum. Arınmalar, yani burada kaldırılan etkilerin yerine olumlu niyetleri koymaya yönelik bir arınma, öyle bir dosya. Bakalım arınmamız neymiş? Kaynağı bul ve etkiyle yüzleşmesinde ona destek ol. Şimdi hayalinde imgele, kaynak senin karşında ve etkiyle yüzleşmesinde ona destek olmanı hayalinde imgele, niyet edebilirsin. 3 tık. Bakalım başka arınma var mı? Var. Evet. Şimdi Tanrı'dan bedeninde bulunan ağıza benzeyen şekilleri kaldırmasını talep et. Yani Tanrım, bedenimde bulunan ağıza benzeyen şekilleri kaldırmanı talep ediyorum de. Bedenimde ağıza benzeyen şekilleri kaldırmanı talep ediyorum. 3 tık. Çözülüm sağlandı mı? Evet. 3 tık. Seansta çözülüm sağlanmış. 3 tık. İşleme süresi yok. 3 tık. Ev ödevi var mı? Hayır. 3 tık. Devam seansı var mı? Hayır. 3 tık. Kutsama var mı? Evet, var. Kutsamalarımız.
Yani seansta yapılan çalışma, bu seansımız için ruhtan gelen armağanlar. Mucizelere açılma, 3 tık, çok güzel. Başka kutsamamız var mı? Evet. Günahkar olmaktan özgürleşme. 3 tık. Diğerlerinden onay alma ihtiyacını bırakarak kendi içsel vizyonunla hareket edebilme cesareti, otonomi, bağımsızlık. 3 tık. Başka kutsamamız var mı? Anda kalma yeteneği, zihinsel berraklık. 3 tık. Olumlu gerçekliği yaratma, yaratıcı kendini ifade. 3 tık. Tanrı'ya ve kendine güvenme, değişme ve niyetin tezahürüne izin verme. 3 tık. Kişinin amacını görmesini ve başarmasını sağlayan merkezlenmişlik ve sakinlik hali. 3 tık. Konulara göğüs gererek değişebilme veya hayır diyebilme cesareti. 3 tık. Başka kutsamamız yok. 3 tık. Kapanış duasına geçiyorum. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Başınızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepenizden içinize akan anne baba Tanrı'nın var olan her şeyin yaratıcısının sevgisini hissedin. Onun içinize akmasına ve ilahi hattınızı, beden devanızın ilahi hattını tüm çakralarınızı doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, Dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinizi de doldurmasına izin verin. Şimdi Tanrı'ya, meleklerinize, öğretmenlerinize ve rehberlerinize teşekkürlerinizi sunun. Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımına teşekkürlerinizi sunun. Teşekkürler. Derin bir nefes alın ve teşekkürle kalbinizden nefesinizi verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir, öyle olsun ve öyledir, öyle olsun ve öyledir. Üç tık. Evet, seansımız bitti. Bu seansın en iyi ve en yüce şekilde size katkı olmasını niyet ediyorum ve diliyorum. Katkı olsun. Görüşmek üzere. Sevgilerimle hoşça kal.